Rasim Efendi, sağ olasın Hamdi Amca. Gelemi Malikten, huzursuz etti bizi it oğlu it. At şuraya bir imza, sabah sabah sinirlerini bozma. Gel de bozulma. Kolay gelsin Latif Usta! Eyvallah Hamdi Efendi. Malik her gerisinden ee, oldu. Evet. At şuraya bir imza. Sağ ol. Sen de sağ ol. Vay adi herif vay! Bir aya kadar dükkanı tahliye etmemizi istiyor. Allah belasını versin bu Malik denen her gere... Merhaba Hamdi amca. Hamd. Sağ ol evlat. <laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Aleyküm selam Hamdi amca. Haberler kötü galiba. <laughs> Zarfın rengine bakılırsa öyle. Bütün mahalleyi aynısından dağıtıyorum. Malik bakalım bu sefer ne istiyor? Ne isteyeceği belli. Hadi eyvallah. Güle güle. Allah canını alsın bu herifin. İlla hepimizi yerimizden yurdumuzdan edecek... ekmekle gazete istiyorum Fehmi amca. Ekmek üç tane olsun. Baban nasıl niye? İyidir inşallah. İyidir çok şükür. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Nasılsın Hamdi amca? Emine teyzeyi çoktandır göremiyoruz. Hasta falan değil mi? Bu sıra romatizmaları azdı Hüsnüye. Yürüyemez oldu. Vah vah çok üzüldüm. Geçmiş olsun. Ayaklarını sıcak tutsun. Söylerim. Fehmi. Büyük ikramiye sana çıktı yine. Malik bey seni de düşünmüş, al bakalım! Allah kahretsin, dey Yusu! Malik beydense bize de bir şeyler olmalı! Tabii var! Bütün mahalleye var! Babam gene küplere binecek! Aldıklarımı hesabımıza geçir Fehmi amca! Hadi hoşça kalın! Bu Malik denilen alçak sağ oldukça bize hoşluk yok kızım! Allah'tan ümit kesilmez Fehmi amca! Orası öyle! Bugün işe gitmedin mi Hüsnü? İzinliyim, on gün istirahat aldım. Seninki gözükmüyor bu sıra. Benimki de kim? Şu Hüsnü! Hani sana mı aşık olan? Bırak şu budalayı! Sana ne haber göndermiş biliyor musun? Ne haber göndermiş? Eh. Sana kim yan bakarsa yan bakanı kese kağıdı gibi patlatacakmış. Ben bunun kadar yapışkanını görmedim. Keşke bana böyle yapışsa. Beni biri böyle sevse. Ama nerede bizde o şans? Hüsnü senin için tahta kaleden hisar üstüne geliyor. Bir saatlik yoldan hem de yayan geliyor. Kızım sana Allah akıl fikir versin. Hüsnü gibilerin ellisini on kuruşa satıyorlar. Öyle salak arıyorsan etrafta tonla dolu. Dolu ama bize rastladığın Dua et ki rastlamıyor. Ay.